Hazreti Osman, Fahri Alem'in evinde yiyecek ve içecek kalmadığını, Resul-i Kibriya'nın ellerinin renklerinin açlıktan Resul-i Kibriya'nın ellerinin renklerinin açlıktan değiştiğinin farkına vardı. O sırada Resulullah mescitte namaz kılıyordu. Bu hali sezen Hazreti Osman, Selman-ı Farisi Hazretlerine neden daha evvel haber vermedin diye sitemde bulundu. Hemen bir besili koyun, bir kısım bal ve bir çuval un aldırdı. Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin evine bu malzemeyi götürdü. Ey Ayşe, ey müminlerin validesi, Resulullah'ın bunları hanımları arasında taksim buyuracağını tahmin ediyorum. Hiç bölmesin. Ben, ben hep evlerine ayrı ayrı bu kadarlık bir gıda maddesini gö- göndereceğim dedi. Hazreti Ayşe müsaade ettim. Koyun kesildi. Ekmek hazırladım. Resulullah camiden geldiler. Unu, ekmeği ve balı görünce bunları kim getirdi diye sordu. Hazreti Osman getirdi diye söyledi. Diğer ailelerine de taksim etmek istediler. Onlara da ayrı ayrı götürdüğünü söyledi. Mübarek ellerini Resulullah semaya kaldırarak şu duayı yaptı. Ey Allah'ım! Osman'ın geçmiş gelecek gizli aşikar bütün günahlarını affet. Allah Resulü ellerini indirmeden duası kabul oluyordu.